Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi Kabe'nin Merve Kapısı çıkışındayız. Bakın hemen şu sağ taraf Merve Kapısı. Yani Sefa ileride, burası Merve Kapısı. Zaten Merve Kapısı'nın hemen çıkışında karşısına bakın sarı boyalı yer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in evi. Hemen buradan evinin önünden şu karşı taraf köprünün altından gittiğiniz zaman hemen şu karşı en tepede bakın kırmızı M harfi var. Hemen onun altında bir alışveriş merkezi var. Fiyatları dışarıya göre çok çok ucuz. Bayağı da envai çeşit. Aklınıza ne gelirse giyimden hediyelik oyun eşyasına, ne bileyim oyuncak, işte parfüm, esans, tabak, çanak, aklınıza ne geliyorsa aklınıza gelen her şey var. Ve biz birazdan sizin için özel olarak gezip dolaşacağım. En azından siz de buraya geldiğinizde bundan faydalanırsınız inşallah. Bakın bir daha tarif ediyorum. Hemen şurası Kabe'nin Merve Kapısı çıkışı. Buradan direkt karşı otobüs durağının yanında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in evi var. Evinden hemen buradan geliyorsunuz. Bakın bu köprünün altından geçiyorsunuz. Şu karşı kırmızı M yazan, tabi böyle buradan tam okunmuyor ama yakınlaştırınca da okunmuyor. O kırmızı bakın. Hemen o M yazan binanın altında. Gazze durağının hemen sol çaprazında kalıyor. Burası Gazze durağı. Şurası Gazze otobüs durağı. Hemen bakın şu M tabelasını görüyorsunuz otelin en üstünde M. Hemen onun orada alışveriş merkezi var. Fiyatlar çok çok cazip. Gazze otobüs durağı sağınızda. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Cin Mescidi'ne giderken hemen sağ kolunuzda kalıyor. Bu arada oraya giderken yol üstünde görmüş olduğunuz gibi tezgahçı satıcıları var. İsportacılar yani. Bu isportacılar tabii ki o gideceğimiz yerden daha uygun. Siz bu isportacılara bakın. Fiyatları çok cazip. Mesela şöyle elbiseler aşağı yukarı Türk parasıyla 300-400 lira. Bu oyuncaklar falan fiyatları baya baya uygun. Yani 30 riyal civarında ortalamasını diyorum. 25-30 riyal civarında, 300 lira civarında, 200-300 arasında. Tezgahlarda tabii mağazalarda bu fiyat alamazsınız.
75 liraya bir yere almışlar.
Neymiş? Bak burada seccade satıyorlar. Seccadeler güzelliğine göre değişiyor. 40 lira, 50 lira, 100 lira. Sokaklarda uygun. Aa, bu da çocuğun arkadaşımız. Yanındaki abimiz de Sivas'ta abimiz. Aleykümselam Fatih abi. Şimdi bu pazara gitmemizin sebebi Kayseri ticaretini öğreteceğiz buraya. Pazarlık nasıl yapılır? Şimdi Ahmet kardeşimiz gösterecek orada pazarlığı.
Röportaj mı istiyor?
Hamsi riyal 20 riyal. 20 riyal.
Almadan konuşamıyorum.
Bakın şu an tam köprünün oraya geldik. Gazi Otobüs durağı sağ tarafımızda. Hemen köprü. Bu köprünün altından karşı. Evet. Şu an köprünün altına girdik. Bakın bu El Makam Makka Otel'in hemen karşısında küçük bir giriş var. Burada ismi özel seccade falan yaptırabiliyorsunuz. Pazarın ismi burada. Arapça olarak yazıyor. Türkçesini maalesef bilmiyorum. Tercüme yapan arkadaşlar yapsın. Girişte müthiş bir tuvalet kokusu geliyor. Oo, parfüm yeri her yer. Bayağı büyükmüş. Evet, tespihler. Bu seccadelere özel isim yazılıyor. Arapça olarak. 10 riyal yani tanesi 100 liraya falan geliyor. Gayet uygun. Burada aradığınız her şey var. Her aklınıza ne gelirse. Hediyelik eşya burası 10 numaraymış. Ama tabii ki sokaklardan daha ucuz değil. Sokaklar daha uygun. Bakın hediyelik saatler, iç çamaşırları, elbiseler vay. Bir de burası katlıymış ya. Ben tek kat sanıyordum burayı. Ha, market bile var.
Yalnız buradaki büfeden kola aldık. 2 liraya aldığımız, 2 riyale aldığımız burada 3 riyal. Bu biraz pahalıymış. Böyle güzel hediyelik çantalar var. Güzel demlikler falan var. Şunlar neydi sunumu? Yani zemzem sunumu. Hem bu kahvelik de olabilir. Takım halinde bu şekilde 750 lira. 75 riyal yani. Bu pazar çok güzelmiş gerçekten. Çeşit çok. Mesela şu tip arabalar 25-35 riyal arası. Yani 250-300 lira arası. Türkiye'de 700-800 lira. Normalde bizim paramızın değeri düşmemiş olsa biz buradan bavullarla bedava malla götürürmüşüz. Aa, ne diyorlar? Aa, orada Giresun Türk Pazarı diyor. Aa, burası da bizim memleketliymiş. Giresun Türk Pazarı. Hemşerimizde takılar falan varmış. Neden anladın hakiki olduğunu? Bayağı zengin bir pazar. Bunlar daha önce açıktaymış bu Gazze durağının orada. Devlet yeni bir yer yapıp hepsini buraya toplamış. Daha güzel olmuş hepsi toplu bir arada. Tabii ki bu biraz fiyatlarda yansıyor ama. Burada değişik kınalar var, değişik baharatlar var. Falan burada. Bunlar soğutucu. Soğutucu galiba. Evet bak. Yok. Bu masaj koltuğu da öbürleri soğutucu benziyor, bilmiyorum tam olarak.
Bakın böyle bir helikopter kumandalı uçuyor. 50 riyal yani 505 lira civarında.